Merhabalar, merhabalar. Ben geldim. Aa, ama siz beni özlediniz mi? Ben geldim, ben geldim, ben geldim. Hem de çok güzel sürpriz yumurtalarla geldim. Bilin bakalım bunlar hangi sürpriz yumurtalar? Siz en çok hangi sürpriz yumurtaları seviyorsunuz? Ya da tüm sürpriz yumurtaları sever misiniz? Ben çok severim. Artık beni tanıyorsunuz değil mi? Ben Bobo. Sürpriz yumurtaları, hediyeleri, her şeyi çok severim. Hatta en sevdiğim ise onları açmak ve sizinle paylaşmak. Benim canım, canım, canım takipçilerim. Arkamdaki yumurtacıklara bir bakalım mı? Hemen oradalar. Ah! Neymiş bunlar? Bu peki? Evet. Evet, evet, gidelim, gidelim. Kinder Joy'muş. Peki bu Ozmo. O zaman bugün sizinle Kinder ve Ozmo'yu, iki yumurtayı birlikte tabii ki de karşılaştıralım mı? Birlikte açalım. Neler varmış, neler yokmuş. Bu sırada bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben size söylemiş miydim? Benim en sevdiğim içecek kahve. Hem de şu an mis gibi güzel kahve eşliğinde videomuzu çekiyorum. Evet, evet, durun, durun. Bir tane, bir yudumcuk kahvemi aldım ve geldim. Oh, mis gibiymiş. Bir tane daha aldım. Evet, sizin en sevdiğiniz içecek ne? Şimdi gelelim, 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 gelelim. Hangisini açsak ki? Tahmin edelim bakalım. Siz hangisini açmamı isterdiniz? Durun durun. Bence siz ilk önce Ozmo'yu açmamı isterdiniz. Eğer yanlışsa kızmayın bana. Ben öyle tahmin ettim. İlk önce o zaman Ozmo'yu açalım. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, harika bir sürpriz yumurtayla karşınızdayım. Bugün sizinle Ozmo ve Kinder sürpriz yumurtaları açacağız. Bakın şanslı diyor. Acaba gerçekten şanslı mıyız? Şuradan açmamızı söylüyor. Evet. O zaman yavaşça açalım. Değil mi? Şöyle. Ay ay ay. Bayağı da zormuş açması. Ay çok güzel. Dış tamamen çikolata. Ah inanmıyorum. Ay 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 yanlışlıkla düştü ama. Hey, ne kadar sevimli. Azıcık bomba bunu çok sever. Çikolata kokusu aldım. Mis gibi kokuyor. Tabii ki severim. Kim sevmez ki? Çok yememeliyim ama. Biraz bana zarar olabilir ama çok güzel görünüyor. İçi daha da güzeldir umarım. Hadi bakalım. Evet, şimdi açma vakti. Evet, evet. Çok yumuşak. Çok güzel görünüyor. Peki bu? Çok güzel bir sarı kutu. Eskiden kutuları çoğunluk böyle olurdu. Ne var acaba? Şöyle baktığımızda ağır değil. Bakıyorum. Hiç anlayamadım doğrusu. Yumurta kafalar mı? Anladım arkadaşlar. Asıl olayı yumurta kafalarmış. Hemen yapalım. İlk önce ne diyor? Birinci şeyde kol, sırt ve bacakları birleştirin diyor. Şimdi ilk önce bu sırtımız, bu ayağımız, ayaklarımız. Evet. Şu bu şekilde. Aa. Evet, yine bir <laughs> zorlanma aşaması yaşıyor olabiliriz. Şu şekil. Ama biraz sert arkadaşlar. Benim suçum değil gerçekten. Evet. Bilemedim şimdi. Durun durun. İlk önce bence buna yapalım. Biraz ters olacak bu çünkü. Bence mantıken bu böyle. Evet. Dediğim gibi arkadaşlar. Şöyle. Bu kol da buradan çıkacak. Değil mi? Evet. Onu da şu şekilde oturtturalım. Bir saniye. Bence kameradan dolayı da böyle yapamıyorum. Biraz heyecanlanıyorum galiba. Ay durun arkadaşlar. Yapacağım, yapacağım söz. Siz de mutlaka büyük bir kişiden yardım alın. Yoksa mümkün değil.
Aa, ama yapamıyorum. Evet. Şöyle mi? Evet. Şu da böyle. Umarım yapacağım. Çok tatlı ama biliyor musunuz? Olsa çok tatlı. <laughs> Ama olmuyor. Ya bir yere koyabilir miyiz? Evet. Şöyle. Şimdi böyleyken bir saniye şunu da çekelim. Bunu da böyle koymamız gerekir. Şöyle. Evet. Tamam. Ayakta duracağı için acaba ayakta mı yapmak mantıklı? Ay pardon pardon arkadaşlar. Ah. Ah tamam tamam arkadaşlar. Bakın. Şunu bir çekelim. Tamam. Şimdi yüzümüz böyle. Ay. Şimdi bakın. Bu da böyle. Değil mi? Bu da tabii ki şöyle. Burada bir delik var. Bu da buraya. Böyle sabit duracak bence. Bu da şu şekilde. Bir saniye, bir saniye. Evet. Evet, evet. Hadi, hadi artık olabilirsin. Bu kadar zor olmamalısın. Ben ya da zor, zor değil ama büyük ihtimal ben yapamıyorum arkadaşlar. Çünkü bunlar tam oturtturamıyorum ve şöyle mi? Evet. Bunu da bu şekilde cidden sonradan mı takacağım? Ay, inanmıyorum arkadaşlar. <laughs> Tamamladık ama bunu bir yerde, yani normalde şöyle gösteriyor. Evet. Yaptık aslında. Burada nasıl gösteriyor? Aa, tamam arkadaşlar ya. Yanlışlıkla eksik <laughs> bakmamamız gerekiyormuş. Tamam tamam, bir saniye. Bana birazcık daha zaman verin. Yanlış bakmışım arkadaşlar. Bunu da buraya sabitlemem gerekiyormuş. Durun. Durun şimdi. Durun durun durun. Evet. Bakın bunu da sizde de böyle Ozmo aldığınızda böyle bir şey çıkarsa. Evet. Tamam. Yanlışlıkla <laughs> diğer ayakları da çıkardık. Evet. Yapıyoruz. Bir saniye. Tık demeli. Tık demeli. Evet dedi artık. Ve bir saniye, bir saniye, sizce olacak mı? Bence olacak.
Neden böyle oldu bu sefer? Bu sefer neden olmadı? Ah, oldu tabii ki. Neydi bunlar? Yumurta kafalar. Bakın yumurta kafalardan hangisi çıktı bizde? Tabii ki de bu değil mi? Çok tatlı. Ayıcık babaya arkadaş geldi. Şimdi gelelim Kinder Joy'a. Peki Ayıcık babanın fikrini alalım mı? Tabii ki de alın. Tabii ki de alın. Ozmo'dan çıkan beni mutlu etti. Peki size yeni arkadaşım Yumurta Kafa. <laughs> Selam, merhaba. Şimdi evet, Kinder Joy'un dışı da çok güzel. Dışı pembe ama mavi olan da var biliyorum. Bize pembe denk gelmiş. Bundan bulabilmişiz. Kinder Joy'u da açabilir misin? Hem ben çok heyecanlıyım hem de herkes bence çok merak ediyor. Bakalım neler çıkacak. Bay bay. Evet, Ozmo'dan çıkan arkadaşlar burada. Çok tatlı yumurta kafa tenis oynuyor. Şimdi Kinder Joy'a gelelim. Evet, şu taraf neydi? Çikolatalı kısım. Hemen yana geçti o. Evet, onun kaşığını da oraya aldık. Şimdi oyuncak vakti. Evet, evet, evet. Ne çıkacak acaba? Umarım. <gasps> Rengi çok güzel. Bu bir çanta mı yoksa? Ay çok güzel. Bir saniye, bir saniye arkadaşlar. Umarım yapabilirim. Bunlar ne böyle? Ay, hıçkırık tuttum. Çok pardon. Neymiş bu? Seyahat çantası mı? Anlayamadım ki. Nasıl yani? Ya, bu bir çanta ve içerisine bunu mu koyacağız? Fotoğraf çekilmek için mi? Öyle bir şey mi? Tamam. Bakayım. Fotoğraf çektiğimizi mi söylüyor? Bakalım mı? Fotoğraf. Bir saniye. Ben bunları ayırmam mı gerekiyor? Onu anlayamadım arkadaşlar. Durun şimdi. Şu ikisi bu şekilde mi duracak? Bunu böyle mi yapacağız? Hayır. Her biri küçük mü olacak? Evet, sanki şu küçük mü olacak? Aa, arkadaşlar arkasında böyle şeyler varmış. Durun şimdi. Çok tatlı bakın.
Bakın ben bunu yırttım ama umarım yanlış bir şey yapmamışımdır. Onlar nasılmış? Fotoğraflar çıkıyor gibi. Araya koparıp koparıp koyuyoruz bence. <laughs> Umarım öyledir. Şöyle mi? Sanki ya. Bilemedim. Aa, o yanlışlıkla gitti. Sanki öyle bir şey var. Durun. Heyecanlandım işte. Ya da böyle mi? Bilemedim ki. Biraz zor bunlar arkadaşlar. Daha kolay olmalı bence. Ya da ben beceremiyorum. Gerçekten. O böyle bunları böyle bu şekilde bir saniye şu şekilde koyun diyor. Şöyle. Tamam. Koyduk. Çok güzel. Sonra buraya mı koyacağız onları? Bence tek tek koyacağız. Yani bunların ikili bir mantığı yok gibi. Baksanıza. Şöyle. Evet, bence tek tek bunlar. Bunları da minik minik. Az önceki gibi yırtmayayım. Umarım yırtmam. İstediğim gibi koyuyorum ben. Hani bir grup kategori bir şeyler yapmıyorum. Şöyle. Ay, çok güzel figürler var ama. Evet. Bu da beni çok mutlu etti. Böyle seyahat çantası gibi. İnanılmaz güzel şeyler var. Şunu yapalım. Şunu da koyalım. Baksanıza. Oo, son 3 tane. Onları da yapalım. Bu arada biraz zor. İşte dediğim gibi ya ben yapamıyorum. Dikkatim dağılıyor. Ya da gerçekten birazcık zor. Şimdi bunlar gerçekten böyle kapanacak mı? Şimdi ne diyormuş kağıdımızda? Şimdi diyor ki onları da koy ve kapat mı diyor. Bence bunun mantığını anlayamadık arkadaşlar biz. Ay, seyahat çantamızda mı götürüyoruz? Çok güzel değil mi? Bakın. Bence çok güzel oldu. <laughs> Evet, bence bunlar böyle. Sonra içinden çıkarıp bakıyoruz. Çok güzel. Çok bakın. Sonra açıyoruz mesela. Burada bir sürü fotoğraf var. Bir sürü hem de. Bakın şöyle. Tekrar bu kapanabiliyor fotoğrafsız da. Çok beğendim. Çok. Bu fotoğrafları da şöyle yanına koyalım. Benim çok sevdiğim iki tane oyuncak çıkmış oldu. İkisini de çok beğendim. Böyle seyahat çantalı Kinder'de seyahat çantalı çıktı. Seyahat çantası çıktı aslında. İçine fotoğraflarımızı da koyabiliyoruz. Onlar da çok tatlı. Çok sevimliler. Şöyle mesela.
Bir sürü var. Bir sürü karakter var. Şunlar mesela. Ay çok hoş biliyor musunuz? Arkasında fotoğraf makinesi işareti var. Çok güzel. Yani bunları çekilip çekilip içine koyabiliriz böyle. Şöyle bir, ay çok tatlı değil mi? Rengi de çok tatlı. Kalbi de var. Çok güzel. Bayıldım. Şunları da böyle koyalım. Evet. Evet arkadaşlar. Ozmo ve Kinder Joy'un sürpriz yumurtaları beni çok mutlu etti. Sizi de mutlu ettiyse beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Öpüyorum sizi. Bay bay.